Ah ne güzel şeydir para harcamak, sevdiklerimize hediyeler almak. Yeni bir bilgisayar da alalım. Hem yeni çıkan oyunları da oynarız beraber, değil mi? Pizzanın en güzeli burada yenir işte. Yanında da kola içilir. Ya tatlımız nerede? Eve dönmeden şöyle güzel bir şeyler de alalım üstümüze başımıza ha? Ama işte harcaması güzeldir ama gerçeğin tadı her zaman acıdır. Plansız yapılan gereksiz harcamalar bizi bazen zor durumlarda bırakır. Öyle bir durum olur ki bazen kredi çekmek ya da sevdiğimiz birisinden borç almak zorunda bile kalabiliriz. Halbuki çok zor şeydir para kazanmak. Her gün işe gitmek zorunda olmak. Bu hayatımızdaki en değerli şey olan zamanımızı para kazanmak için harcamak. Bilge Kirpi de işte böyle bir zaman başlayacaktı bu yatırım yolculuğuna. Kazandığı elmalardan aylık bir birikim yapmalı, bunu yatırımda değerlendirmeliydi. Akşama eşine de bahsetti bu durumda. Aslında öyle dertliydi ki geceleyin uyuyamıyordu adeta. Eşine bahsedemiyordu bile. Gece gelen bir mesajla kalktığında yatağından telefonu eline alıp geçmişteki o güzel sandığı anıları hatırladı. Çalışan telefonu varken vermişti dünya para yeni bir telefona. Bu arada abone ol butonuna basarsanız gerçekten çok mutlu oluruz. Bu tarz videolar çekmek için yardımınıza, desteğinize ihtiyacımız var. O gece evine dönecek olan Bilge Kirpi son bir kez baktı arka tarafa. Bir daha bu kadar hüzünlü günler geçirmeyeceğim diye içinden söz verdi. Birikim ve yatırımın üstadı, ormanın en çalışkan kirpisinin hikayesi bu. Bilge Kirpi kazandığı elmaları yatırım, acil durum ve yapabileceği harcamalar olmak üzere 3 kısma ayırıyor. Yatırım için birkaç elma ayırıyor ve kalan elmaları sevgiyle eşine veriyor. Önce yatırım için elma ayırmanın kendini disipline edeceğini düşünüyor. Yarına bırakmamalıyım, hemen bugün başlamalıyım diyerek birikime başlıyor. Böylece ilk birikimini de yapmış oldu. Ve sonra diğerini.
Sonra da bir diğerini. Yaptığı birikimlerle oluşan elma stoğu onu hem heyecanlandırıyor hem de umutlandırıyordu. Artık ikinci aşamaya geçmek için hazırdı. Yatırım yapacaktı. Başlamak için kendini hazır hissediyordu. Toprağı güzelce kazdı, elma fidesini yerleştirdi. Sonra da güzelce suladı o fideyi. Fide büyüyor, gittikçe gelişiyor. Kirpimiz ise ona bakmaya, dikkatlice sulamaya devam ediyordu. Küçük fide artık bir ağaç olmuştu. Suladı, suladı, sonunda dev bir ağaç olup bir sürü meyve vermesini sağladı. Ve işte mutlu son, Bilge Kirpi'nin kasası elmayla doldu. Üstelik her gün elma sayısı da artıyor. Yediği, içtiği, her şeyi daha farklı artık. Ailesine, özellikle çocuklarına daha çok vakit bulabiliyor. Senelerdir ertelediği o tatile de gidebiliyor şimdi. Şimdi bir özet yapalım. Ne dersiniz? Gelirinin %20'sini geleceğin için kenara ayır. Sonra aylık harcamalarını yapabilirsin. Sürekli ve disiplinli bir şekilde biriktir. Biriktirdiklerinle yatırım yap. Varlıklarını çoğalt. Bu arada lütfen bize abone olun. Kaliteli içerikler üretmemiz için bizim için gerçekten çok önemli. Hoşça kalın, Bilge Kirpi ile kalın. Görüşmek üzere.